Ne diyeceğim? Kız anası, kız anası, hani bunun Hasanası. Kız anası, kız anası, hani bunun Hasanası. Getir kaynana altını bakalım, geline basalım. Ee. Karşıdan bir yol dolanır, o kızın beyni bulanır. Anası besler, eller gönenir, kız anam kınan kutlu olsun. Hem orada hem orada dilcezin tatlı olsun. Biner atın iyisine, gider yolun doğrusuna. Kız anam kınan kutlu olsun. Selam söylen dayısına. Bahçenizde kurt muydum? Babacığım size yük müydüm? Beni neden verdin ya dellere? Bitti. Bitti. Allah'ım.